Değerli katılımcılar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı Araştırma, İhale ve İdari İşler Şube Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu 2022 Taksim 525.702 ihale kayıt numaralı Yenimahalle İlçesi Orman Çiftliği Mahallesi 2104 Ada 30 parsel çevre düzenleme yapım işi ihalesi yapılacaktır. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu'nun 19. maddesine göre açık ihale usulü ile elektronik ortamda yapılacak olup ihale saatine kadar EKAP üzerinden elektronik ortamda doküman indiren firma sayısı 3, teklif veren firma sayısı ise 1'dir. Yenimahalle İlçesi Orman Çiftliği Mahallesi 2104 Ada 30 parsel çevre düzenleme yapım işi yaklaşık maliyetini açıklıyorum. 34 milyon 335 bin 122 lira 72 kuruştur. İhalemizi buyurun Zafer Bey, teklif veren firmanın evraklarını ve teklifini açalım.
İhalemize teklif veren firmanın ismi Gena İnşaat Turizm Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. İsteklimizin teklifini açıyorum. İsteklimizin teklifi 42 milyon 270 bin Türk Lirası. 42 milyon 270 bin Türk Lirası. Geçici teminat kontrolü yapıyoruz. Geçici teminatını elektronik ortamda sunmuş. 30.12.2022 tarihine kadar geçerli 1 milyon 400 bin Türk Lirası. Uygun dedi mali üyemiz. Teşekkürler. İsteklimizin yeterlilik bilgileri tablosunu kontrol ediyoruz.
Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin yönetici ve ortak bilgiler doldurulmuş. Teminata ilişkin geçici teminat mektubu ayırt edici numarası. EKAB'a kayıtlı olan iş deneyim belgesine verilen tarih sayı bilgileri doldurulmuş. Buyurun müdürüm.
İstekliler tarafından EKAB'a yüklenen teklif dosyalarının açılmasını tamamlamış bulunuyoruz. Tekrar teklifleri okuyorum. Bir teklifimiz vardı. Gena İnşaat, Turizm, Sanayi Ticaret ve Ticaret Anonim Şirketi 42 milyon 270 bin TL teklif vermiş bulunuyor. Kesinleşen ihale kararımız komisyonumuzca evrakların incelenmesinden sonra EKAP üzerinden açıklanacaktır. Oturumu kapatıyorum. Katılımlar için teşekkür ediyoruz. İyi günler.